Evet arkadaşlar merhaba. Bugün ne yiyeceğiz? Güzel bir salatamız var ama size gösteremeyeyim. Şöyle güzel bir salatamız var. Köftemiz var, beyaz peynir. Soğuk çayımız var böyle. Zeytin var, peynir var. Daha ne olsun. Bu aralar çalışıyorum. Gerçekten. Üç tane iş yapıyorum. O yüzden video gelemiyor. Kusura bakmayın. Ama yakında belki şeyler olabilir çok güzel hayatımla ilgili. Dua edin benim için lütfen. Durup konuşabilirsin, konuşabilirsin, sorun yok.
Konuşmuyorum ben.
Sesinden anlayamıyorlar kim olduğunu.
Konuşmuyorum.
Konuşmayacakmış. Ben video çekmeye başladığım zaman adam şey oluyor sanki <laughs> yanımda yokmuş gibi. Çok hastaydım arkadaşlar. Gerçekten. Daha yeni yeni toparladım azıcık. Hmm. Bu ne peyniri?
Lütfen ne yapıyorum?
Ama çok güzel. Ne peyniri?
Keçi, keçi peyniri.
Ha, bakın keçi peyniri yiyoruz arkadaşlar. Bunu bu devirde yemek çok zor. Benim kocam beni keçi peynirine besliyor. Hmm.
Anne.
Hı hı.
Biraz sonra geliyorum.
Ya.
Benim de selamımı söyle.
Benim kızımın da selamı var size arkadaşlar. Biraz sonra geliyormuş benim de kızım.
İnşallah.
İnşallah.
Keşke olsun.
Oturmayacağım, sadece bir kere yüzümü göstereceğim gibi.
Çık buradan. Sabunlu ellerini çık buradan.
Nein, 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 yemeğe dokunmayın.
Hayır. Merhaba de tamam. Onlar da iyi seni.
Merhaba.
Merhaba de.
Merhaba, merhaba.
Gıcık etti benim çocuk ya. Melek. Video çekiyorum.
Artık yaz geliyor, bol bol salata yiyeceğiz. O tür şeyler yiyeceğiz. Olmazsa olmaz et. Et lazım olsun. Benim soframda mecbur. Çünkü ben et yemesini çok severim. Bak benim kocam bana şimdi cuma günü alacağımış kebap. Alacağım. Alacağım mı?
Arkadaşlar.
Belki alır. Alırsa çekerim videosunu, görürsünüz. Ama almazsa çekmem.
Çekmem.
<laughs> Ben normalde turp sevmiyordum. YouTube kanal, YouTube bir ablayı izliyorum YouTube'dan. O çok turp yiyor. Dedim ben neden yemiyorum? Sevmiyorum ama bir deneyeyim. Artık hoşuma gidiyor ya. Yiyorum. Nasıl bakayım bana? <laughs> Demesi bu kadın kafayı yedi. Sıyırdı. <laughs> Arkadaşlar dedim böyle kısa bir video gelsin size. Yani. Sofraya oturduğumdan beri peynir bir de salata yiyorum. Bak köfteler burada. Ama yemedim. Aslında can bir yemek istiyor, bir yememek istiyor. Başka bir şey de yemek istiyor benim canım ama bilmeyeyim ne. Video çekiyoruz ya şimdi.
Ama müzik, müzik de müzikli olsun, ne oldu?
Hayır ama o bana iyisi.
Olsun.
Bilmiyorum. YouTube'un kuralları. Adam gözünü alamıyor benden ya. <laughs> Hayırdır?
Of.
Oldu.
Yedik sanki ya, ne bileyim.
Arkadaşlar.
Bir tabak getir kendine.
Tamam.
Sen onu güzel duruladın mı?
Ya.
Ha?
Ya iki, üç kere durladım.
Hadi bakalım inşallah.
Arkadaşlar bence bu videoyu beni izleyenler bu video. Ve arkadaş, tamam.
Tabak getir kendine.
Arkadaşlar yarın belki söz vermiyorum. Değil mi anne? Belki yarın Dubai çikolatası yapacağız.
Ne ne ne.
Hı.
Yapmayacaksın mı?
Yapacağız ama videosunu çekmeyiz ya. Ne Dubai çikolata videosu.
Niye?
Oo, bir o eksik.
Evet, onu video yapacağız bari.
Köfte. Ağır köfte. Benim yaptığım köftelere hiç benzemiyor.
Bardağım böyle melek yazılı durun. Evet. Nasıl?
Hı.
Melek.
Evet. Kızıma doğum günü hediyesi geldi bunlar. Bak o takipçim yazdı ha yaşını bana.
Ne? Kaç yaşında mı?
Ben yazdım ya.
Kaç yaşında mı?
on dört yaşındaymış. Ben sana dedim ya küçükler beni çok takip ediyor.
O e, e, yeni mi on dört yaş?
Ama ben seviyorum takipçilerimizi.
Daha küçük videolar ya.
Seviyorum onları.
Anne bunu ne zaman odama asacağız?
Memnunum. Bakalım Melek. Getir tabak da koyayım sana da iyi de ödev yapacaksın Melek.
İstemiyorum, ben açacağım.
O zaman biraz sonra babanla hemen ödevlere.
Yemeğini ye. Yemeğini ye.
Aha.
Hı.
Ne?
Açmayın. Açmayın. Bugün bu çocuklar beni çok sinir ediyor ya. Hadi Özlem kızım ekmeğini bandır bandır.
Sen de Musa, ben de Leyla, İslam severim, köpek Leyla'nı. Annemin kanalına abone, like, yorum unutmayın.
Melek yeter. El kol hareketi yapma ya.
E böyle yaptım sadece.
Ama bana gelin.
Yemeğini ye kızım, yemeğini ye.
Hadi bir köfte ye. Salata ye.
Ben salata yiyeceğim.
Yedin mi Özlem? Yedin mi?
Yedim ben.
Gib meine kaşıkla.
Köfte, bak bu peynir çok güzel.
Aa, aa.
Bir tadına bakmak ister misin?
Biliyorum keçi peyniri.
Çok güzel ama.
İşte biz de böyleyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir tıp vereyim. Zeytin kim yiyor? Siyah, yeşil fark etmez.
Çok güzel zeytin. Söyleyin ne kadar sağlıklı.
Söyleyeyim, çok sağlıklı ama e, ben yedi kere yiyorum çünkü vücuta o zaman daha şey, o zaman daha vücuta şey yapıyorum.
Hı. Koyamıyor oraya yedi tane. Hı hı.
E, enerji.
İki, dört,
Küçük arkadaşlarım ben burada izliyorsa, küçük arkadaşlarım burada izliyorsa yedi tane zeytin çok e, beyine ve şeyin organlarımıza çok iyi geliyor.
altı, yedi. Hı. Hı hı. Hı. Tabii zeytin sağlıklı. Bence koymuyor.
Mesela yedi tane almışsınız.
Bak bir tane de ekmek verem, onun suyuna da bandır. Çok güzel.
Evet.
Plaka. Bence ki tavsiye ederim yani sana.
Beni de çeksene.
Heh. Yok sen kal şimdi. Sen iyi orada. Sen kapat bilmiyorum da.
Ha?
Kapatayım.
Bu ne? Ice tea.
Hı hı. Soğuk çay ister misin?
Bir deneyeceğim.
Tamam bir tane. Tamam arkadaşlar, bu video bayağı uzun olmuş. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yorum, like lütfen arkadaşlar. Sizi seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hmm.
Allah'a emanet olun. Bay bay.